Yumurta kalitesini nasıl arttırabiliriz? Öncelikle şunu söylemeliyim. Yumurta kalitesini belirleyen en önemli şeyler anne yaşı ve genetik faktörler. Dolayısıyla benim birazdan söyleyeceğim şeylerin etkileri biraz kısıtlı kalmakta. Ama yine de hastalarımıza bunu önermekteyiz. Bunlardan en önemlisi sigara ve alkol. Özellikle sigara yumurta kalitesi üzerine oldukça olumsuz etkiler göstermektedir. İkinci olarak uyku, uyku düzeninin olması. Üçüncü olarak sağlıklı beslenme, özellikle de Akdeniz tipi, Akdeniz tipi diyetle beslenme oldukça önemli. Egzersiz ve spor mutlaka çok önemli ve bazı durumlarda bir takım takviyeler veriyoruz hastalarımıza. Ee, özellikle D vitamini, e, omega üç, e, bunun dışında bir takım dihidroepiandrosteron, e, arginin, e, glutatyon e, ya da mioinositol gibi bir takım preparatlarla da e, kaliteyi arttırmaya çalışıyoruz.